Selamlar, Valorant'a gelecek yeni set belli oldu. Bu video içerisinde size bu setin görüntülerini göstereceğim. Oyun içi görüntüler yok. Setin ne zaman geleceği ve ne kadara satılacağı belli değil. Çünkü bu ara hem turnuva var. Turnuva için bir set gelmişti. Güncelleme takvimi de karıştı. Fakat aynı anda iki set bulunacak. Bu video içerisinde göreceğiniz set bu sezon bitmeden gelecek. Şöyle söyleyeyim, bu set çarşamba akşamı da gelebilir ama ben çarşamba akşamı geleceğini pek düşünmüyorum. Çünkü aynı zamanda gece pazarı da gelecek. Bence önümüzdeki hafta gelir ama tabii ki dediğim gibi bu aralar hani pek mantıklı ilerlemiyor işler. Bu videoda da bir arkadaşa Class Game sponsorluğunda bin dört yüz elli Valorant puanı hediye edeyim. Yorum atmanız, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız katılmak için yeterli. Setimizin bıçağı Düşkıran olarak adlandırılıyor. Pala kılıç tarzında bir bıçak. Herhangi bir geliştirmesi, animasyonu vesaire yok. Görüyorsunuz zaten. Fatih Kılıç'a da oldukça benziyor. Bu şekilde bir bıçağımız var. Koleksiyon içerisindeki silahlarda farklı farklı renkler var. Fakat renk seçeneği yok. Yani size ne renk sunuluyorsa onunla, onunla oynamakta mecbursunuz. Bıçağımız bu şekilde. Dediğim gibi ekstra bir animasyonu vesaire yok. Tıpkı bir kılıç balta çekiş animasyonuna sahip olacak. Aynı zamanda set içerisinde bir klasik bulunuyor. Düş Kuran klasik olarak adlandırılıyor. Bu şekilde bir klasik. Bana kalırsa çok kötü ama sevenleri olabilir. Klasiğimiz bu şekilde. Düş Kuran Guardian var. Guardian bu şekilde, açıkçası benim en çok beğendiğim Guardian oldu. Muhtemelen yengi, e, renginden dolayıdır. Guardian'ımız bu şekilde. Hani gayet default böyle cam motifleri var diyebiliriz. Zaten hani koleksiyonun görselini de, vitrin görselini de şu an koyarım. Hani genel teması zaten bu motifli camlar. Yani ayrıntıları vesaire görmek isterseniz de şöyle yakınlaştırayım. Hani ben çok alınacak bir set olduğunu düşünmüyorum. Bununla birlikte sette bir adet de Marshal var. Yeşil renklere sahip bir Marshal, düş kuran Marshal. O da bu şekilde gözüküyor. Marshal'ımız da bu şekilde. Setin son silahı da Phantom. Dediğim gibi oyun içi görüntüler yok. Set gelmeden de oyun içi görüntüleri göremeyiz. Hani herhangi bir geliştirmesi bulunmadığı için de e, oyuna videoları da eklenmemiş. Phantom da bu şekilde. Phantom da fena değil. Ama dediğim gibi yani, hani fiyatını da görmek gerek. Renk seçeneği olmadığı için açıkçası ben beş bin yüzlük bir koleksiyon olacağını düşünüyorum. Silahlar bin iki yüz yetmiş beşten, bıçak da iki bin beş yüz elliden satılır diye düşünüyorum. Ama umarım daha da ucuz olur. Çünkü gerçekten hiç beğenmedim. Yani beni bilenleriniz vardır. Yani gördüğüm an çoğu şeyi beğenirim skinler konusunda. Yani böyle beğenmediğim birkaç skin var. Bu koleksiyonda onlardan biri oldu. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Dediğim gibi koleksiyonun vitrine ne zaman ekleneceği ve fiyatının ne olacağı net olarak belli değil. Dolayısıyla benim bu video içerisinde söyleyebileceklerim bu kadar. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.